Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde çözünürlük dengelerini göreceğiz. Tuzların sudaki çözünürlükleriyle ilgili hesaplamalar yapacağız. Bazı maddeler suda çok çözünürken bazıları suda az çözünür. Şöyle başlayalım konumuza. Bazı maddeler suda az çözünür. Gümüş klorür az çözünen tuzlardan bir tanesidir. Şöyle bir miktar suyun içine 25 derecede su olsun bu. Bir miktar gümüş klorür katısı attığınızda çok çok az bir bölümü çözünür ve bir bölümü çöker. Gümüş klorürün çözünen bölümü gümüş iyonlarına ve klor iyonlarına ayrışır suyun içinde ve suyun dibinde bir miktar gümüş klorür katısı oluşur 25 derecede. Böylece doymuş gümüş klorür çözeltisi elde edilir. Burada iyonlardan bazıları katının çekim gücüne yakalanarak katı hale geçerken katı başka bir taraftan tekrar iyonlaşmaktadır. Yani olay çift yönlü olarak devam etmektedir. Ve su bunlar için kapalı ortam oluşturmaktadır. Bu yüzden denge durumu söz konusudur. Burada bir yandan çökelme, bir yandan çözünme olduğu için buna çözünme çökelme dengesi denir. Çözünme çökelme dengesi denir. O zaman katısıyla birlikte olan çözeltilerde denge durumu söz konusudur. Denge olayını şöyle yazabiliriz. Gümüş klorür katı, çift yönlü okla gösteriyoruz. Gümüş artı suda, klor eksi suda. Evet. Gümüş klorürün suda çözülmesi endotermik bir olaydır. Isıyı da bu tarafa yazalım. Şöyle. Denge durumundadır. Denge kuralları aynen geçerlidir. Olay durmuş gibi görünmektedir ama karşılıklı çözünme ve çökelme devam etmektedir. Olay durmamıştır. Buna dikkat ediyoruz.
Örneğin sıcaklığı artırırsak, kabın ısıtırsak, sıcaklığı artırınca Le Chatelier ilkesine göre denge sıcaklığı azaltmak için hareket ediyordu biliyorsunuz. O zaman eğer bu kabı ısıtırsanız sıcaklığı yükseltmiş olursunuz. Sıcaklığı düşürmek için denge sağa doğru hareket edecektir. Yani gümüş klorür katısı daha çok çözünecektir. O zaman biz şunu göreceğiz buradan. Kabı ısıttığımızda kaptaki katı miktarının azaldığını gözleyeceğiz. Katı çözünecek, gümüş ve klor iyonlarına dönüşecektir. Eğer soğutursanız bu kez denge sola doğru gidecektir. Sola doğru gitmesi demek gümüş ve klor iyonlarının birleşerek çökelmesi demektir. O zaman maddenin çökelmesi anlamına gelir soğuttuğunuzda ve bu da çözünürlüğünün azalması anlamına gelir. Eğer kabın içerisine gümüş iyonlar içeren bir çözelti eklerseniz ya da gümüş içeren bir bileşik eklerseniz gümüş iyonları da erişimi artacağından bu kez denge sola doğru kayar. Sola kayması demek katı oluşması demektir. Yani çökelme demektir. Bu da çözünürlüğün azalması demektir. Aynı şekilde klor içeren bir bileşik eklediğiniz zaman, örneğin sodyum klorür eklediğinizde bu kez klor derişimini artırmış olursunuz. Denge sola kayar. Dengenin sola kayması demek gümüş klorürün çökmesi demektir. Bu da çözünürlüğün azalması demektir. Buna ortak iyon etkisi diyeceğiz. Örneğin gümüş varken gümüş eklediğinizde denge sola kayar, çözünürlük azalır. Ya da klor eklediğinizde denge sola kayar, çözünürlük azalır. Buna ortak iyon etkisi diyeceğiz. İlerleyen bölümde bunlarla ilgili hesaplamalar yapacağız. Yani kısaca denge kuralları aynen geçerlidir. Şimdi bundan şöyle devam edelim. 25 derecede doymuş gümüş klorür çözeltisinin derişimi 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. Bu deneysel olarak bulunan bir değerdir. Şimdi o zaman çözeltimiz 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olunca 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. O zaman gümüş iyonları 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olur. Klor iyonları da 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olur.
Bu molar mol bölü litre biliyorsunuz. Yani litredeki mol. Şimdi bu doymuş çözelti olduğuna göre bu şu anlama gelir. 1 litrede en çok bu kadar mol çözünüyor. Bunun adına molar çözünürlük diyoruz. Yani doymuş çözeltilerin derişimi molar çözünürlüğe eşittir. Aynı zamanda molar çözünürlüğe eşittir. Molar çözünürlük birimi mol bölü litre olan çözünürlük. Evet, buna dikkat edelim. Doymuş çözeltilerin derişimi aynı zamanda molar çözünürlüğe eşittir. Şimdi gümüş klorür için denge bağıntısı yazacak olursak normal denge bağıntısı yazıyoruz. K eşittir gümüşün derişimi çarpı klorun derişimi. Hatırlayalım. Sağ tarafı paya, sol tarafı paydaya yazıyorduk. Ancak katılar yazılmaz biliyorsunuz. Bu bölümde sol taraf katıdır. Bu yüzden paydası yoktur. Şimdi bu derişim çözünürlüğe eşitti. Yani gümüşün derişimi çözünürlüğe eşit. Klorun derişimi de çözünürlüğe eşit. O zaman sonuç olarak çözünürlükle çözünürlüğü çarpmış oluyoruz. Bu yüzden bu denge sabitine kçç diyoruz. Çözünürlük çarpımı demek. Çözünürlük çarpımı. Evet, sayıları yerine koyacak olursak gümüş klorür için 25 derecede kçç eşittir 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 1.3 çarpı 10 üzeri eksi 5. Buradan çarpma işlemini yaparsanız 1.69 çarpı 10 üzeri eksi 5. Onu da yuvarla, özür diliyorum, 10 üzeri eksi 10. Yuvarlıyorum. 1.7 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak buluyorum. Gümüş klorürün 25 derecedeki çözünürlük çarpımı değerini. O zaman molar çözünürlüğü bilirsek KÇÇ'yi bulabiliyoruz. KÇÇ'yi bilirsek molar çözünürlüğü bulabiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapacağız. KÇÇ çözünürlük çarpımı demek, aynı zamanda çözünürlük anlamına da gelecek. KÇÇ varsa çözünürlüğü buluruz. Çözünürlük varsa KÇÇ'yi buluruz. Örnek yapıyoruz. Baryum sülfat için 25 derecede KÇÇ 1 çarpı 10 üzeri eksi 10. 25 derecede baryum sülfatın saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır?
Evet. Kçç olduğuna göre çözünürlüğü bulabiliriz buradan. İyonlaştırıyoruz. Baryum sülfat katı, baryum artı 2 suda artı sülfat eksi 2 suda. Çözünürlüğüne X molar diyoruz. X molar. O zaman baryum iyonları X molar olur. Sülfat iyonları X molar olur. Denge bağıntımız Kçç eşittir baryum çarpı sülfat 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir. X çarpı X ise oradan x kare 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 ise x eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar bulunur. Bu da baryum sülfatın saf sudaki çözünürlüğüdür. Bir başka örnek. Kalsiyum karbonat için 25 derecede Kçç eşittir 4.9 çarpı 10 üzeri eksi 9. 25 derecedeki 100 litre doymuş kalsiyum karbonat çözeltisi kaç gram kalsiyum karbonat çözülmüştür? Çözmüştür. Kalsiyum karbonat mol kütlesi 100 gram bölü mol. Evet, iyonlaşma denklemini yazıyoruz. Kalsiyum karbonat katı, kalsiyum artı 2 suda, karbonat eksi 2 suda. Önce çözünürlüğünü buluyoruz. Molar çözünürlüğünü. Çözünürlüğünü x molar dersek x molar kalsiyum iyonları, x molar karbonat iyonları olur. Kçç eşittir kalsiyum artı 2 çarpı karbonat eksi 2. Buradan 49 yapıyorum. 4.9 çarpı 10 üzeri eksi 9 diye yazayım. X çarpı x'ten x kare eşittir 49 çarpı 10 üzeri eksi 10. X eşittir. Karekökünü alıyoruz. 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Bu 1 litrede çözünebilen maksimum mol sayısı. Buradan molünü bulacağız. Oradan gramını bulacağız. Molarite eşittir N bölü V idi. Moları 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir N bölü 100 litre demiştik. 100. Oradan N eşittir çarparsanız 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 100 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olur. Bunu da gram yapacağız. N eşittir M bölü MA'dan. 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol eşittir M bölü 100 gram bölü mol. Buradan M eşittir çarptığınız zaman 0,7 gram bulunur. Gördüğünüz gibi çözünürlüğü oldukça küçük. Yani 100 litre suda aşağı yukarı 0,7 gram çözünmektedir. Evet. Evet, bir örnekte şöyle yapalım. Kalay hidroksit için 25 derecede doymuş çözelti de kalay iyonları derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar ise kalay hidroksit için Kçç kaçtır? Evet. İyonlaştıralım. Kalay hidroksit katı, kalay artı 2 suda artı hidroksil eksi 1 suda. Burada 2 olacak. Doymuş çözeltide kalay derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olunca OH derişimi bunun 2 katı olur. Yani 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olur. Kçç sormaktadır. Kçç eşittir. Bağıntımız kalay derişimi çarpı OH'ın derişiminin karesi. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 yapmaktadır. Karesi bunun. Oradan 10 üzeri eksi 10 yapar. 5 çarpı 10 üzeri eksi 16 bulunur. Kalay hidroksit için Kçç.
Evet, bir başka örnek şöyle olsun. Fe, OH, X katısı suda çözünürken iyon derişimleri zamanla bu demir artı X iyonları derişimi, bu da OH eksi 1 iyonları derişimi olsun. Burası 3 çarpı 10 üzeri eksi 13. Burası da 1 çarpı 10 üzeri eksi 13 molar olsun. Biraz yukarıdan alalım şöyle. Evet. Şekildeki gibi değişmektedir. Şekildeki gibi değişmektedir. FeOH X için Kçç kaçtır? Diyelim. Evet, çözümünü yapalım hemen. Önce iyonlaştıralım. FeOH X katı Fe artı X suda artı OH eksi 1 suda çarpı X. Evet. Şimdi grafiğe baktığınızda demir iyonları derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 13 molarken OH iyonları derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 13 molar. Yani OH derişimi demir derişiminin 3 katı. O zaman X 3 olmalı buradan anlaşılan. X 3 olmalı. O zaman bileşiğimiz FeOH 3 şeklinde olmalı. Yani demir 3 hidroksit olmalı. Demir artı 3 artı 3 OH eksi 1. O zaman Kçç eşittir demir derişimi çarpı OH'ın derişiminin küpü. Sayıları yerine yazarsak 1 çarpı 10 üzeri eksi 13 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 13'ün küpü. Oradan 27 çarpı 39, 42, 52, 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 51 bulunur. Kçç bu verilere göre. Evet. Evet, bu bölümü son bir örnekle kapatalım. Stronsiyum kromat için Kçç 3.6 çarpı 10 üzeri eksi 6, 25 derecede. Sorumuz şöyle olsun. 100 litre doymuş stronsiyum kromat çözeltisi kaç gram stronsiyum kromat içerir? Stronsiyum kromat 204 gram bölü mol. Evet, önce iyonlaştıralım. Stronsiyum kromat katı, stronsiyum artı 2 suda, kromat eksi 2 suda. Çözünürlüğüne X molar diyelim. X molar olursa stronsiyum X molar, kromat X molar olur. Buradan Kçç eşittir stronsiyum artı 2, kromat eksi 2. 3.6 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacaktı. Özür diliyorum. Düzeltiyorum. Eksi 5 eşittir x çarpı x. Yani x kare eşittir 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 ise x eşittir 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Bu çözünürlüğümüz 100 litre çözelti demiştik. Buradan molünü bulacağız ve gram bulacağız. Sorumuzu tamamlayacağız. Molarite eşittir N bölü V. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir N bölü 100. Buradan N eşittir 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 100 0,6 mol. Stronsiyum kromat çözülmüştür. Bunu gram yapacağız. N eşittir N bölü MA'dan yapıyoruz.
0,6 eşittir M bölü 204. Buradan M eşittir 0,6 çarpı 204 1122,4 gram stronsiyum kromat çözünür diyoruz. Evet, sorumuzun cevabı 122,4. Evet, bu bölüm bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.